Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde grup ve komponentlerin ne olduğunu anlatacağım. Şimdi grubun ne olduğunu anlayabilmemiz için öncelikle bizim çizmiş olduğumuz bir objeyi gruba çevirmem gerekiyor. Şimdi ben bir tane e, dikdörtgenler prizmasını gruba dönüştürmek istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Üstten bakış açısında zemine bir tane e, kare çizerim. Bu kareyi çizdikten sonra tıkladım. Ben bunu üç noktalı virgül üç derim. Kareyi elde ettim. Şimdi ben bu kareyi, e, bu bayanı sileyim buradan. Bu kareyi ben yukarıya push ettiğim zaman bir tane dikdörtgenler prizması elde etmiş olurum. Şimdi ben bunu eğer e, grup haline dönüştürmezsem taşı tıklayıp taşıma yaptığımda bakın dikkat edin böyle e, farklı şekiller elde etmiş oluyorum. Ama benim bunu taşıma veya kopyalama işte gibi şeylerde tamamını tek seferde yapabilmem lazım. O zaman ne yapmam gerekir? O zaman hepsini seçip sağ tıklayıp Make Group demem gerekir. Eğer bu şekilde yaparsam artık bu bir gruba dönüşür. Artık bununla ilgili tüm işlemlerde, taşımalarda, çevirmelerde, işte her şeyde artık hepsi bütün parçaları, yani bu cismin bütün e, detayları hepsi birlikte hareket eder. Şimdi ben bunu gruba dönüştürdüm. Ben bundan mesela bir masanın ayağını varsayabilirim bunu. Bundan ben e, yan yana dört tane koyup bir tane masa yapayım. Hemen basit bir masa yapayım. Tıkladım. C T R L'ye bastım. Getirdim bir tanesini. Yana bıraktım. İkisini birden seçtim. Bu sefer ikisini birden karşıya, yani bu tarafa doğru itekleyip bir tane masanın dört ayağını elde ettim. Üzerine de bu dört tane, bakın dört tane ayrı grup bunlar. Dört tane ayrı grup. Ben üzerine bir tane daha e, buradan bakın Rachel aracımızla bir tane çizim yaparsam üzerine, bakın gördünüz mü, kapandı ve bir masaya dönüştü. Ben bunu normalde bunu, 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 bunu ayrı seçebilirken, yani dört tane parça ayrı seçebilirken şimdi üstü de ayrı seçebiliyorum. Üstü de tıklayıp eğer sağa tıklayıp bunu da bakın üstte Make Group gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü ben bunun kenarına tıklayıp çift tıklama yapmam lazım. Çift tıkladım. Evet, şimdi sağa tıklarsam bakın Make Group ekranı geldi. O üstü de artık bir gruba çevirdim. Üstü yalnız dikkat ederseniz buralar biraz şey geldi böyle, yani yüzeyi çok sıfır bir e, kalınlıkta olduğu için biraz ince geldi. Ben içine, grup içine çift tıklayıp giriyorum. Saat üzerine tıklayıp bunun push yapıyorum birazcık. Bakın masanın yüzeyi de ortaya çıktı. C T R L'ye, e, E S C'ye basarak gruptan çıkıyorum. Boş bir yere tıkladım. Bakın şu an benim bir tane masam oldu. Bu masayı, bu masayı e, istersem e, tamamını bir gruba dönüştürebilirim. Ama masayla ilgili bütün iş ve işlemlerim bittiyse ben masayı seçer, sağ tıklar, Make Component derim. Ben buraya e, açıklama kısmı, adı kısmına masa derim. E, açıklama kısmına işte dört ayaklı işte şu ölçülerde bir masa derim. İşte e, ürün ölçülerini, detaylarını işte e, bir linke bıraktıysam linkini yazar. Tamama yani create dedikten sonra ben bunu artık burada bakın komponentler kısmından e, select kısmında artık görebilirim. Yani ben buradan artık istediğim kadar masayı getirip ekranıma, masa üstüme bırakabilirim. Komponentler bizim yaptığımızdan sonra e, eğer sağ tıklayıp komponent dedikten sonra her zaman burada in model yani modellerim kısmında görünür. Mesela e, burada başka komponentler de var. Birkaç komponentten bahsedeyim. Mesela bunlar SketchUp firmasının, Google firmasının yapmış olduğu komponentler. Mesela bu bayanı görüyorsunuz değil mi? Bu bayanın aynısından mesela ben buraya e, eğer e, mesela şöyle bir hemen size başka komponentler getireyim. Burada e, mesela ne getireyim? Bir araba getireyim. Bir araba getireyim. Araba deyip Enter'a basarsam SketchUp firmasının e, arşivinden bakın bir sürü araba komponenti buldu. Ben bir tanesini alıp ekranıma getirip bırakabilirim. E, mesela bir tanesini getirip bırakayım. Hangisini bırakayım? E, bir tanesini hemen şimdi geri geliyorum. Hemen internetten alıyor yalnız, bilginiz olsun. İnternetiniz yavaş ise o an internet hızınız iyi değilse biraz beklemek zorunda kalabiliyorsunuz. Mesela bir tane araba gördüm. Tıkladım üzerine, indi. Arabayı aldım. Ekranıma bırakıyorum. Bakın arabam geldi. Biraz ufakmış. Bu arabayı ben şimdi hemen bu komponent ben biraz kenarından tutup büyüteceğim. Bakın masa boyutlarına bir getirmiş olacağım ve bir tane daha komponent, hazır bir komponenti koymuş olacağım. Bu kendi Google arşivinde bulunan bir komponenttir. Yapılmış, çizilmiş, Google arşivlerine atılmış. Ee, biz de oradan alıp kullanabiliyoruz. Bizim çizdiğimiz ise bakın buradadır. In model kısmındadır. Yani in model kısmında bizim e, burada sahnemizin içinde bulunan veya girmiş veya çıkmış olan, mesela ben bunu artık silersem dahi o orada kalır. Sahnemize girmiş ve çıkmış olan e, komponentler görülüyor. Grup ve komponent kullanımı bu şekilde. Ve ben bir şey daha öğrenmek istiyorum. Bu çok işinize yarayacak bir şey. Mesela ben bu masanın bu masanın ayaklarından birini görmek istemiyorum. Bu grubun içerisinde, komponentin içerisine girerim. Ayakları hepsi ayrı gruptur. Ben bir tanesini görmek istemiyorum derim. Sağ tıklayıp bir tanesini hide dediğim zaman, bakın bir tanesini hide dediğim zaman buradan View'den Hide in Geometry e, kapalı olması gerekiyor. Bir tanesini hide dediğim zaman dikkat ediyor musunuz? Bütün hepsinin bir ayağı kayboldu. Nedeni ne? Çünkü bu bir komponentti. Bir komponentte yapılan tüm değişiklikler diğer tüm komponentleri etkiler. O yüzden benim komponentlerimin tamamı birbirini etkiler ama gruplarımın hiçbirisi birbirini etkilemez. Örnek verelim. Tekrar C T R L Z'ye bastım. Mesela ben bu grubu, bunların hepsini birbirinden kopyalayarak gruplamıştım. Mesela dikkat edin, ben şunun bir kenarını yok ettim. Sadece bakın dikkat ederseniz diğerlerinden, yani komponentlerde değişiklikler oldu. Ama gruplarda hiçbir değişiklik olmadı. Sizin yapacağınız şey gruplarda değişiklik yapmaz ama komponentlerde değişiklik yapar. Bilginiz olsun. Şimdi grup ve komponent mantığını anladığınızı düşünüyorum. Artık gerçek çizimler yapmaya yavaş yavaş başlayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.